Hızlandırma çalışması yapalım. Gösterdiğim cümleleri benden önce okumaya çalış. Bakalım okuyabilecek misin? Haydi başlayalım. Ali ve Aslan. Ali ormanda yürüyordu. Bir aslan ona bakıyordu. Ali aslana su getirdi. Aslan suyu hemen içti. Aslan teşekkür etti. Ali ve aslan arkadaş oldu. Birlikte ormanda dolaştılar. Orman dostlukla doldu. Gösterdiğim cümleleri benden hızlı okuduysan okuman hızlı demektir. Cümleleri benden önce okuduysan bir tane cümleyi yorumlara yaz. Eğer benden önce okuyamadıysan videoyu tekrar tekrar izleyerek okumanı hızlandırana kadar çalış. Benden önce okuduğunda tekrar yorumlara bir tane cümle yaz. Kanalıma abone ol, kendine iyi bak, hoşça kal.